Bugün elimizde Ekrem Hayri Peker'in bir kitabı var. Kurtuluş Savaşında Bursa'nın Milli Çeteleri ve Abdürrezzak Sözgeçiren. Amacımız aslında Bursa'nın kurtuluşuna dair o hani bildiğimiz resmi tarihin biraz dışına çıkmak. Çünkü işin içinde çok daha karmaşık, çok daha kişisel, hatta böyle gri alanlarla dolu bir hikaye var.
Kesinlikle. Yani konu sadece düzenli ordu değil.
Değil, evet.
Eski eşkıyalar var, taraf değiştirenler var, sonradan unutulmuş isimler var.
Hatta en ilginci bu sadakat çizgileri galiba.
Evet, evet, en büyüleyici olan o. Yani kaynaklar bize şunu gösteriyor. Düne kadar dağda gezen bazı adamlar önce Yunanlılarla işbirliği yapıyor.
Ciddi misin?
Tabii ama sonra Yunanlıların politikası birden sertleşince kendilerini milli mücadelenin içinde buluyorlar. Yani sana o dönemin öyle anlatıldığı gibi siyah beyaz bir kahramanlık masalı olmadığını en başından söylüyor.
Bu taraf değiştirme meselesinin belki de en şaşırtıcı örneği en tepedeki isimlerden birinde, değil mi? Bursa Valisi Gümülçineli İsmail Bey. Kaynağa bakınca adam başta tam bir direnişçi.
Hem de nasıl?
İzmir işgal ediliyor, para topluyor, halkı silahlanmaya çağırıyor falan. E peki sonra ne oluyor da bir anda tam tersi bir pozisyon alıyor?
İşte bu o dönemin bütün o ikilemini özetleyen bir durum aslında. İsmail Bey gibi devlet adamları resmen iki ateş arasında kalıyor. Bir yanda halkın müthiş bir direniş isteği var, diğer yanda ise İstanbul hükümetinin sakın başımıza iş açmayın, otorite biziz baskısı.
Anladım.
İstanbul milli mücadelenin kendi kontrolünden çıkmasından ölesiyle korkuyor. İsmail Bey de bu baskıyla taraf değiştiriyor ve kuvvacıların karşısında yer alıyor.
Yani direnişin karşısında.
Aynen. Hatta hatıralara göre direnişi örgütlemeye gelen Albay Bekir Sami Bey'le de yıldızı hiç barışmıyor, onun gelişi üzerine apar topar İstanbul'a kaçıyor.
Vay canına. Yani merkezden gelen otorite yereldeki bürokrasiyi ürkütüyor ve bir güç boşluğu doğuyor.
İşte tam da o boşlukta sahneye o meşhur milli çeteler çıkıyor.
Evet, kaynakta üç önemli isim var. Gökbayrak Cemal, Püskülsüz İsmail ve tabii kitabın merkezindeki Abdürrezzak Sözgeçiren. Ama bu ekip de kendi içinde tam bir birlik değil anladığım kadarıyla.
Değil, kesinlikle değil ama bir süre birlikte hareket ediyorlar ve hedefleri sadece işgalci Yunan ordusu da değil.
Kim peki?
Asıl hedefleri onlarla işbirliği yapan yerel unsurlar. İşte bu noktada belki de en çarpıcı, en kan dondurucu olayı anlatmak lazım. Prens Abdullah olarak bilinen bir işbirlikçinin cezalandırılması.
Nasıl oluyor bu olay?
Tam bir tuzak.
Çetenin okuma yazma bilen tek üyesi olan Abdürrezzak, Yunan komutanına bir mektup yazıyor.
Hı hı.
Güya teslim olacaklar. Ama diyorlar ki arabuluculuk için Prens Abdullah dağa gelsin.
Anladım, onu istiyorlar özellikle.
Evet, onu istiyorlar. Ve bu mektup Prens Abdullah için aslında bir ölüm fermanı. Onu o bahaneyle dağa çağırıyorlar. Kaynak sonrasını çok net anlatıyor. Prens Abdullah bir daha şehre inmiyor.
Peki ne oluyor?
Birkaç gün sonra Hacivat Köprüsü'ndeki bir telgraf direğinde onun kesik başı bulunuyor.
Bir dakika, bir dakika. Kesik başını telgraf direğine mi asmışlar?
Evet.
Bu hem intikam hem de diğer işbirlikçilere sıra size de gelecek diyen inanılmaz bir propaganda mesajı o zaman. Çok sert.
Aynen öyle. Ama işte bu sertliğe rağmen Bursa'nın kurtuluşuna giden yolun taşlarını döşüyorlar. Asıl trajedi ise sonrasında başlıyor.
Nasıl yani?
Bursa kurtarıldıktan sonra bütün bu kahramanlık hikayesi tek bir isme, Püskülsüz İsmail'e mal ediliyor. Diğerleri unutuluyor.
Gerçekten mi?
Hatta 1934'te Cumhuriyet Gazetesi'nde büyük bir tartışma çıkıyor. Bir vekil diyor ki, Püskülsüz'ün rolü abartılıyor, asıl zafer ordunundur.
Bu çok acı bir son. Yani bu adamlar fiilen Bursa'yı kurtaran operasyonun merkezindeler ama zaferden sonra neredeyse yok sayılıyorlar. Kaynak bu dışlanmanın sebebini neye bağlıyor? Yani Abdürrezzak Sözgeçiren gibi bir isim neden bu kadar kolay unutulur?
Bu, tarihin kazananlar tarafından nasıl yazıldığı ile ilgili çok kritik bir soru. Kaynak şunu ima ediyor. Abdürrezzak Bey'in geçmişte İttihatçılara, yani bir önceki dönemin iktidar partisine yakın olması, yeni rejim tarafından tasfiye edilmesine yol açmış olabilir.
Anladım.
Yeni düzen, kendi kahramanlık anlatısına tam uymayan veya potansiyel rakip olarak gördüğü figürleri sessizce kenara itiyor.
Bu inanılmaz bir detay. Yani bir yanda ülkesi için her şeyi yapan bir kahraman var. Diğer yanda ise yeni siyasi düzenin onu bir kenara itmesi. İşte kitabın bize asıl gösterdiği trajedi bu galiba.
Hatta Abdürrezzak Bey'in vatanseverliğinin ne kadar saf olduğunu gösteren çok kişisel, çok güzel bir anekdot var. O dönem orduya uçak almak için kurulan Tayyare Cemiyeti'ne yardım amacıyla sürekli piyango biletleri alırmış.
Evet.
Ama sonra ne yaparmış biliyor musun? Biletleri hemen yırtıp atarmış.
Neden?
Neden diye soranlara da niyetimiz yardım etmek dermiş. İkramiye çıkıp da niyetimiz bozulmasın.
<laughs> Ne kadar dokunaklı bir hikaye.
Bu incelemenin sonunda akılda kalan en sarsıcı düşünce, kitabın yazarının sorduğu o soru aslında. Diyor ki, Bursa'yı yanmaktan kurtaran, işgalcilerle ve işbirlikçilerle çarpışan bu kahramanlar için şehirde neden tek bir anıt bile yok?
Çok doğru bir soru.
Ve bu soru sana sadece Bursa'yı değil, tarihin bu karmaşık ve rahatsız edici gerçekleriyle nasıl yüzleştiğimizi veya belki de yüzleşmekten nasıl kaçındığımızı sorgulatıyor.